Merhaba değerli dostlarım. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir eğitim videosu ile tekrardan karşınızdayız. Değerli dostlarım, önümüzdeki dönemlerde öne çıkmasını beklediğim bazı sektörleri sizlere nedenleri ile birlikte açıklamaya çalışacağım. Ağustos ayı ile birlikte portföylerde mutlaka bir tane gayrimenkul şirketinin olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü olaya şu açıdan bakmamız gerekiyor. Geçen sene bu zamanlar faizlerin artacağı aşikardı. Ve faizlerin artacağı aşikar olduğu için de bunun yarayacağı tek kurum bankacılık sektörüydü. Ve zaten geçen seneden bugüne baktığımız zaman bankacılık endeksinin çok ciddi şekilde arttığını görüyoruz. Peki olası faiz düşüşlerinden etkilenebilecek sektörler hangisidir? Bence şu an bunu konuşmanın vaktidir. Çünkü yabancı kurumlar bile Türkiye için son 2 ayda faiz düşüşünün olası olduğunu söylüyorlar. Zaten birçok kurum raporunda da bu net şekilde belirtiliyor. Şimdi senenin son 2-3 ayında faizlerin çok az aşağı doğru gelmesi ile birlikte hangi sektörler öne çıkabilir? Öncelikle bunları bir düşünelim. Değerli dostlarım, bunları düşünmeden önce de şöyle bir şey var. Özellikle enflasyon muhasebesi ile birlikte şirketlerin maddi varlıkları ciddi şekilde değerlendi. Özellikle gayrimenkul şirketleri bu anlamda çok ciddi şekilde öne çıkmaya başladı. Şirketlerin duran varlıkları ciddi şekilde arttı. Ve duran varlıkları arttığı için de özellikle gayrimenkul şirketlerin piyasa değeri bölü defter değeri oranlarına baktığımız zaman çok ciddi şekilde aşağı geldiklerini görüyoruz. Bunu şu örnekle açıklamak istiyorum. Şimdi göstereceğim oranlara çok dikkat edin. Şimdi değerli dostlarım, burada 6 tane gayrimenkul şirketinin oranlarını sizlere göstermek istiyorum. Alarko gayrimenkul şirketinin piyasa değeri bölü defter değeri oranına baktığımız zaman 0.60. Ziraat gayrimenkulün 0.84, Emlak Yapı'nın 0.70, Torunlar gayrimenkulün 0.65, Şeker gayrimenkulün 0.69, Özak gayrimenkulün 0.42. Bunların fiyat kazanç oranlarına baktığımız zaman Alarko gayrimenkulün 4.63, Ziraat gayrimenkulün 7.18, Torunlar gayrimenkulün 4.15, Şeker gayrimenkulün 4.95, Özak gayrimenkulün 3.47. Şimdi buradan ne çıkarmamız gerekiyor? Aynı oranlar geçen sene bu zamanlar bankalarda vardı. Bankaların çoğunu 2 senelik, 3 senelik karlarına çok rahat satın alabiliyorduk. Şu anda da aynı durum gayrimenkul sektörü için oluştu.
Oranları gördüğünüz gibi oranlar ortalama olarak piyasa değeri bölü defter değeri 0.60'da fiyatlanıyor. FK ise 3 ile 3.5 arasında. Bu oranlar ciddi şekilde düşük oranlar. Artık bunun bir şekilde fiyatlanması gerekiyor. Faizlerin düşüşü ile birlikte buradan en pozitif etkilenecek sektör gayrimenkul sektörü. Ve gayrimenkul sektörü ile birlikte inşaat sektörü yine bu noktada pozitif etkilenecektir. Tabii ki burada zamanlamayı iyi yapmak gerekiyor. Sepet oluşturacaksanız burada kesinlikle bir tane gayrimenkul şirketi yine bulundurulmalı. Yine gayrimenkulle ilgili ikinci bir hikaye ise gayrimenkul şirketleri elde ettikleri karın yarısını temettü olarak dağıttıkları takdirde kurumlar vergisinden muaf tutulacaklar. Yine bu da gayrimenkul şirketlerinin temettü oranlarını bir üst noktaya çıkaracaktır. Geçen sene bankalar ile ilgili hangi tahminleri yapıyorsak bu senede aynı durum gayrimenkul şirketleri için oluştu. Tabii ki bu şu anki mevcut duruma göre yaptığımız yorumlar. Yarın şartlar değişir, daha başka yorumlar yapabiliriz. Ama velakin gayrimenkul şirketleri şu an önümüzde güzel bir hikaye oluşturabiliyor. Şimdi burada bizim için zamanlama yine önemli. Ağustos ve Eylül ayı ile birlikte gayrimenkul şirketlerindeki olası bir rally yine bizler için sürpriz olmayacaktır. Tabii ki bu iş sadece gayrimenkul şirketleri mi? Hayır. Demir çelik şirketlerine de yine bakılmalıdır. Çimento şirketlerine de bakılmalıdır. Bilişim şirketlerine de bakılmalıdır. Fakat burada eğer bir rally yaşanacaksa bu rallinin temellerini gayrimenkul şirketleri oluşturacaktır. Bunu da yine söyleyeyim. Çünkü mevcut hikaye, mevcut durum şu an bu tarafa doğru geçmemiz gerektiğini söylüyor. Bütün şirketler incelenmelidir. Burada yine dediğim gibi ucuz olabileceğini düşündüğümüz şirketler var. Mesela burada en büyük şirketler hangisi? Ziraat Gayrimenkuldür veya da emlak yapıdır. Bunlar bu ralliyi öncülük etmesi yine bizler için sürpriz sayılmayacaktır. Değerli dostlarım, bir eğitim videomuz da burada sona ermiştir. İnşallah sizler için faydalı bir eğitim videosu olmuştur. Yine bu eğitim videosuyla sınırlanıp kalmayın. Siz de araştırma yapın. Siz de araştırma yapın. Burada sizlere söylediğim sonuçlara siz de mutlaka varacaksınız. Esenlikle kalın.